Bir gezegen görmüştüm. Kırmızı suratlı biri yaşıyordu orada. Bir kerecik olsun çiçek koklamamış. Hiç yıldız görmemiş. Hiç kimseyi sevmemiş. Sayıları toplamaktan başka bir şey yapmamış hayatında. Yine de bütün gün senin gibi önemli bir adamım ben, ciddi bir adamım der dururdu. Gururundan yanına varılmazdı. Ama adam değildi. Mantarın tekiydi. Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Saint-Exupéry'nin Küçük Prens isimli kitabını okudum ve bu kitap hakkında biraz konuşmak istiyorum sizlerle. Bu kitabı aslında sizlere öneri için çekiyorum. Eğer aranızda varsa okumayanlar mutlaka okusun diye ve kitabın içerisinden seçtiğim bazı bölümleri de size de okumak istiyorum tabii ki. Bu kitap Cemal Süreya ve Tomris Uyar çevirisiyle yapılmış ve Can Yayınları'nın çocuk kitapları kategorisinde yayınlanıyor. Cemal Süreya ve Tomris Uyar'ı zaten biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Türk Edebiyatı'nın gerçekten önemli isimlerinden yazarlarımız, şairlerimiz. Can Çocuk Yayınları'nda, yani Can Yayınları'nın çocuk kitap kategorisinde, fakat sadece bir çocuk kitabı olduğunu düşünmüyorum ben bunun. Gerçekten 7'den 70'e herkesin okuyabileceği çok güzel bir kitap. Kitap dünyada en çok farklı dillere çevrilmiş 3. kitap diye biliyorum. Gerçekten çok satmış bir kitap ve kitabın bu kadar çok satmasındaki sebeplerinden birisi olduğunu düşündüğüm şey ise yazarın söylediği bir söz. Mükemmelliğe ne kitaba eklenecek bir şey kalmadığında değil, kitaptan çıkarılacak bir şey kalmadığında ulaşırsınız demiş ve bu kitabı ilk yazdığı zamanlar yaklaşık 1000 sayfaymış ve bunları ata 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 şu an elimizde bulunan 105 sayfalık kitaba kadar küçülmüş. Yani bir saat içerisinde okuyabileceğiniz bir kitaba dönüşmüş durumda. Kitaptan atılanlardan dolayı kitabımız şu an çok sade ve güzel bir kitap olmuş. Herkes tarafından okuyup anlaşılabilecek düzeye indirgenmiş durumda. Kitabın içerisinden bahsedecek olursam biraz spoiler vereceğim kitap hakkında. Eğer hiç okumadıysanız yani ufak bir spoiler yemiş olabilirsiniz ama bu size kitabın tamamını etkileyeceğini düşünmüyorum vereceğim spoilerlar. Küçük Prensimiz, yani kitabın içeriği hakkında ufak bir bilgi vereceğim. Olay bize Küçük Prens'in hikayesini anlatıyor. Tabii ki kitabın isminden tahmin edebileceğiniz gibi. Küçük Prens farklı bir gezegende yaşıyor. Aslında gezegende değil, bir asteroidde yaşıyor. Asteroid B612 isimli asteroidde. Hatta kitabın içerisinde bu asteroidi ilk keşfeden kişinin 1909 yılında bir Türk olduğundan da bahsediliyor. Yani tabii bu gerçek mi yoksa yazarın hayal dünyasında kurduğu bir şey mi bunu bilemiyorum tabii ki. Bizim Küçük Prensimiz hayatından çok sıkılıyor bulunduğu küçük gezegende.
Sıkıldığı için de çevresindeki farklı gezegenleri, farklı asteroidleri gezmeye başlıyor. Aslında kitabın içerisinde biraz bunu anlatıyor. Size az önce kitabın başında okuduğum hikayede orada gittiği farklı bir gezegende ki şahısla olan konuşmasından bir kesitti zaten. Yazarımız gerçek hayatta bir pilot. Saint Exupery ve kitapta Sahra çölüne inen ve uçağı bozulan bir pilotla Küçük Prens'in tanışması üzerine kurulu bir hikaye anlatılıyor aslında. Yani çoğunlukla Küçük Prens'in farklı hikayeleri anlatılsa da çölde pilotla olan konuşmaları üzerinden gidiyor. Tabii ki kitapta en çok değinilen konu şu. Çocukların dünyasıyla, çocukların bakış açısıyla büyüklerin bakış açısının ne kadar farklı olduğundan, insanları birbirine ne kadar farklı, yani çocuklara farklı bakış açısıyla bakıldığından bahsediliyor kitapta. Tabii ki şimdi çocukların bakış açısının ve büyüklerimizin bakış açısının size farklı olduğunu söyledim. Yani kitapta bundan bahsediliyor ve bununla alakalı size bir kesit okumak istiyorum. Gerçekten kitaptaki en sevdiğim kesitlerden de burası benim. Büyükler sayılara bayılırlar. Tutalım onlara yeni edindiğiniz bir arkadaştan söz açtınız. Asıl sorulacak şeyleri sormazlar. Sesi nasılmış, hangi oyunları severmiş, kelebek biriktirir miymiş? Sormazlar bile. Kaç yaşında derler, kaç kardeşi var, kaç kilo, babası kaç para kazanıyor? Bu türlü bilgilerle onu tanıdıklarını sanırlar. Deseniz ki kırmızı kiremitli güzel bir ev gördüm. Pencerelerinde saksılar, çatısında kumrular vardı. Bir türlü gözlerinin önüne getiremezler bu evi. Ama 100.000 liralık bir ev gördüm deyin. Bakın nasıl ama ne güzel ev diye haykıracaklardır. Yani burada görüyorsunuz yani çocukların bakış açısıyla büyüklerin bakış açısı biraz farklı. Yazarımız da burada aslında bundan biraz dert yanıyor kitapta. Kitaptan size iki tane daha yer okuyacağım. Bunları okuduktan sonra videoyu bitireceğim. Bunları gerçekten çok sevdiğim için size okumak istiyorum. Yani ben kitabı okurken çok beğendim buraları. Bu dedim ya, Küçük Prens gezegenleri gezmeye başlıyor ve gezegenleri gezerken farklı bir gezegene geliyor ve bu geldiği gezegende, bu asteroidde sadece bir kral yaşıyor. Kral tek başına bütün evreni yönettiğini iddia ediyor ve bunun üzerine Küçük Prens krala birkaç soru soruyor. Bir gün batımı görmek isterdim. Acaba lütfeder misiniz? Güneşe batması için buyurur muydunuz? Diyor Küçük Prens. Bir generale kelebek gibi çiçekten çiçeğe uçmasını ya da bir trajedi yazmasını ya da martı olmasını buyursaydım, o generalle aldığı buyruğu yerine getirmeseydi suç kimde olurdu? Onda mı bende mi? Diye sordu majesteleri.
Majestelerinde olurdu, dedi Küçük Prens korkusuzca. Tamam, herkesten verebileceği kadarını istemeliyiz. Otorite her şeyden önce sağduyuya dayanmalıdır. Sen kalkıp halkına kendilerini denize atmalarını buyurursan ihtilal çıkar. Benim verdiğim buyruklar akla yatkın oldukları için yerine getirmelerini istemek hakkımdır, diyor majesteleri. Sonra yine kralla geçen arasında bir konuşmayı daha okuyacağım size. Küçük Prens farklı gezegenlere doğru yol almak istiyor. Farklı yerleri keşfetmek için. O sırada gitme dedi. Gitme, seni bakan yaparım. Ne bakanı? Adalet Bakanı. Ama burada yargılanacak kimse yok ki. Ne biliyoruz? Daha bütün krallığımı dolaşmış değilim. Burada saltanat arabasına yer yok. Yaşlıyım. Yürümek yoruyor beni. Gezegenin öbür köşesine bir daha göz atmak için başını çeviren Küçük Prens, ben her yeri gördüm dedi. Kimsecikler yok. O zaman sen de kendini yargılarsın. En gücü de budur zaten. Kendini yargılamak, başkalarını yargılamaktan çok daha güçtür. Kendini yargılamayı başarabilirsen gerçek bir bilgesin demektir, diyor majesteleri. Evet, yani kitapta aslında altını çizdiğim bazı noktalar daha var. Bu altını çizdiğim noktada geçmeyeyim, atlamayayım. Ama gözler kördür. İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçeği görebilir, diyor Küçük Prens. Evet, yani bu kitap böyleydi. Bu kitapla alakalı diyeceklerim şimdilik bu kadar. Gerçekten çok güzel bir kitap. Zaten 100 sayfalık bir kitap. Tamamını altını çizdiğim yerlerin okumadım ki kitabı sonradan okuyacak olanlarınız varsa tadını kaçırmayalım iyice. Zaten videonun başında hafif spoiler olabilir demiştim, yani uyardım videonun başında. Sizin de bu kitaptan çok beğendiğiniz, altını çizdiğiniz yerler varsa bunu yorumlarda belirtirseniz çok memnun olurum. Bu kitap hakkında şöyle bir şey daha var arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyorum. Bu kitabın içerisinde bazı kısımlarının sansürlendiği söyleniyor. 4. bölüm diye geçen bir bölüm var ve bu bölümün sansürlendiği söyleniyor. Yani sansürlenen kısma baktım. Neresinin sansürlendiğini araştırdım. Ve orada aslında sansürlenen kısımda Atatürk'e diktatör denildiğini ve bu dedim ya 1909 yılında bir Türk gökbilimcinin bulduğunu söylüyor ve kitapta geçen şöyle bir şey var. Bu Türk gökbilimcinin sonra o giydiği kılık kıyafetten dolayı bir konseyin önüne çıkıyor fakat orada kimse onu dinlemiyor. Fakat takım elbise giydiği zaman, düzgün bir şekilde giyindiği zaman bundan birkaç yıl sonra, 10 yıl, 12 yıl sonra, tam yılını hatırlamıyorum. Bu yıllarda çıktığında onu dinliyorlar ve kale alıyorlar. Kitapta bu şekilde yazıyor. Gerçekte de bunun aslında Atatürk'ü biraz kötüleyerek yazmış aslına bakarsanız kitabı yazan yazarımız. Yani bu sebepten dolayı biraz Yazara karşı önyargım var ama kitabı okuduktan sonra yani o kısımları görmediğimiz için tepemin tası fazla atmıyor en azından. Yani çünkü biraz daha fazla atabilirdi tepemin tası. Ama genel olarak güzel bir kitap yani gerçekten. Öneriyorum yani. Zaten yazarımız şu an hayatta değil. 1900 kaçta? 1944 yılında olması lazım. Bir uçak kazasında hayatını kaybediyor. İkinci Dünya Savaşı sıralarında olması lazım. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Sanırım yakında bisikletle Türkiye turuna çıkacağım. Sanırım, çünkü daha kesin değil. Çok büyük ihtimalle bisikletle çıkacağım ama bilemiyorum yani, emin değilim hala. Belki çıkmayabilirim. Tamamen zaman gösterecek bunu. Bakalım, neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcaklarla, kalın kitaplarla, ne dedim ya? Kalın sağlıcakla. Kalın kitaplarla. Beni Instagram'dan da takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.